Biraz daha farkında olmak için biz de konuşmak istedik. Marifetname özel bir kitap. İbrahim Hakkı Erzurumi'nin yazdığı hem manevi değerlerin hem pozitif bilimlerin içinde olduğu bir kitaptan söz ediyoruz. Ve siz çocukken orijinal yazmalarını gördünüz bu kitabın, değil mi?
Evet, şimdi demin arkadaşım çok güzel anlattı. Türk toplumu dediğiniz zaman gerek İslam öncesi gerek İslam döneminde bilimden uzaklaşmamış. Ama ne yazık ki her yerde olduğu gibi, bütün inanç biçimlerinde olduğu gibi inanç istismarcıları, yani Roma döneminde olduğu gibi bir takım şeyleri yasaklayınca korkularından pozitif bilimlerden uzaklaşmışız. Yani Osmanlı döneminde de bu dönemler var. Demin bahsettiği gibi Takiyüddin'in beklentilere cevap vermeyişi, yani kendisine kehanet dışında gerçek bilimde olan şeyi çıkınca cezalandırılmış, pozitif bilimlere yer verilmiş. Ama İbrahim Hakkı çok ilginç. Erzurum'da çok ciddi bir medrese var. Medrese eğitimini almak isterken babası daha önceden tanıdığı Fakirullah Efendi'nin bulunduğu Tillo'ya getiriyor. Gerekçe de Erzurum'dakilerin pozitif bilimlere yaklaşımındaki azalma, direkt ilginin azalması. Çünkü bilindiği kadar o tarihlerde Siirt'te Hazreti Fakirullah diye tanımlanan o bilge insan bayağı kendisi hem dini açıdan, dini yani İslam dininin bütün özelliklerini farklı kaynaklardan alıp kendi yorumlarını yaptığı kadar o bölgedeki yaşam tarzları, bitkiler, flora, bir de gökyüzünde demin de bahsettiğimiz gibi kirlilik olmayışı yüzünden astronomiye çok ciddi değerler veriyor.
Hı hı. Hı hı.
İslam aleminde biliyorsunuz 10. yüzyılda, 11. yüzyılda inanılmaz buluşlar var. Yani bir tarafta işte dediğim Zekeriya Ebu Bekir Er-Razi amonyağı buluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bununla tarihe geçiyor ama aynı zamanda ameliyat enstrümanlarını yapan bir insan. Ve salgıların insan algısını nasıl değiştirdiğini yazmış. Yani Rüşdilerin, ne diyeyim, Sinaların bulunduğu dönemden bahsediyoruz.
Hı hı.
Ama ne yazık ki onu izleyen dönemlerde diğer Hristiyan aleminde de olduğu gibi veyahut da insanlık tarihinde olduğu gibi bilim adamlarının ne yazık ki kaderleri ya sürülmek ya cezalandırmak ya da susturulmak gibi oluyor.
Hı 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 hı.
İşte Galile'nin kendisini bağışlatması gibi. Ama onun arada 15 tanesi idam ediliyor, yakılıyor o dönemde.
Evet.
Yani dünya dönüyor demek kadar dünya güneşin çevresinde dönüyor diyemiyorsunuz. Çünkü birilerinin hoşuna gitmiyor.
Evet, evet. Bu Marifetname'yi bir kameraya da gösterir misiniz?
Ama evet, Marifetname'nin eski
İzleyiciler merak ediyor.
baskılarından biri.
Hı hı.
Ben de bunun yenisi de var. Bizim ne yazık ki Osmanlıca'ya hakim olamayışımız yüzünden bizde ne yazık ki Marifetname'yi tam olarak ancak yeni tercümelerde görebiliyoruz. Çünkü eskide sadece insanların hoşuna giden bölümler Yetersiz diye tanımlanacak bir tercümeyle günümüze aktarılmıştı ama içine bakıldığı zaman çok ilginçtir.
Hı hı.
Lavoisier'i biliyoruz. Antoine Lavoisier kendisi işte yoktan var olmaz, vardan yok olmaz tezini koyup yani gilotine giderken bile kendisinin ardından gelecek kişiye kafam kesildikten sonra bak kaç saniye sonra gözlerimi kırpacağımı yaz bir yere diyecek kadar bir bilim adamından bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Diyen, evet. Evet.
Onun bile tezlerine kaynak teşkil edecek 70-80 yıl önceki tezleri var.
Hı hı. Evet, ben not aldım. Madenler, bitkiler, geometri, anatomi, fizyoloji, astronomi ve takvim konuları. Hatta 100'den fazla ilin hangi enlem ve boylamda olduğu yazıyormuş içinde.
İçinde başka bir şey daha var. Bugün yeni dönemde daha geçtiğimiz yıllarda ortaya çıkarıldı. Yani dünyada 1,5 milyar yıl önce dünyanın bir ateş küre olduğu dönemde canlı izi var mı yok mu ya bir fosilden bahsettiler. Yani ne diyeyim, dünyanın bir asit deniziyle kaplı olduğu dönemde asitle yaşayan bir canlıdan bahsediyoruz. Onun fosilini bulduk. Bu 400-500 milyon yıl önceden bahsediyoruz. Ama 1,5 milyar yıl önce var olan bir canlının onu izleyen dönemlerde var olan canlı türlerinden bahsediyor.
Evet.
Yani kendisi ateşte yaratılanlar var diyor.
Evet.
Toprakta yaratılanlar var diyor. Ve bunun sıralaması da veriyor. Yani Darwin'in 100 sene sonra ortaya çıkardığı türler arasındaki benzerlik veya farklılıkları İbrahim Hakkı özümlemiş. Tabii ışık hadisesi bir ışık, yani fizik bilimin için çok zor bir olay değil mi?
Bir de ışık hadisesi var.
Değil ama halkın anlaması için. Çünkü bu bir hikmet değil, bu bir mucize değil.
Hı hı.
Bu sadece insan aklının güneşin geceyle gündüzün eşit olduğu iki tane tarihte, ekinokslarda belirli bir yerden gelen ışığın bir doğrultudan, bir delikten geçtikten sonra kırılıp arzu edilen bir yerde yapılacağı bir yansımayı göstermek için.
Ekinokslarda. Hı hı.
Yani bunu El-Heysem, yani bunun fotoğraf makinesi benim kendi alanım olduğu için söyleyeyim.
Bir matematik, bir deney.
El-Heysem yine aynı coğrafyanın bir araştırmacısı fotoğraf makinesini icat ediyor 10.
Hı hı.
yüzyılda. Yani 1800'lerde ticarileşen ve keşfedildiği söylenen fotoğraf makinesinin ilk ana organını, o ilk örneğini 10.
Hı hı.
yüzyılda El-Heysem veriyor. Bunun kimya yansıması. Hani İslam aleminde ne yazık ki dünyada diğer ülkelerde de olduğu gibi bilime, demin arkadaşım çok güzel söyledi, destek veren sponsorlar azaldığı süre içinde bilim yerine daha hoş, daha boş şeylere kanalize edilen o görkemli servetler geri bırakıyor ve geri bırakılan şeyler ilerlemiyor.
Hı hı. Hı hı.
Siirt'te ben çok isterim çünkü çocukken gitmiş olduğum, yani çünkü akrabalarımız var bizim Tilo'da.
Hı hı.
O cam altında, yani usturlaplardan bakın, demin söylediği gibi arkadaşımın yıldızlar arasındaki hesaplamaları yapacak aletler var. Ve birbirinden farklı konumlandırıldığında Bir mikroskoptan bir dürbüne dönüşecek bir mercek sistemi var. Yani bunlar evinde şu anda duran şeyler.
Evet.
Çünkü ama tabii bu İbrahim Hakkı Hazretleri'ne bir vahiy gibi gelmiyor. 1. Mahmut zamanında ayaklanmalardan korkulduğu için ve ayaklanan insanların ilk hedefinin kütüphaneler olmasından ötürü bütün Osmanlı'nın değerli kitapları, yani Fatih Sultan Mehmet zamanından itibaren getirilen bütün kitaplar sarayda toplanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Onların bir düzenlemeye ihtiyacı var ve İbrahim Hakkı bununla görevlendiriliyor.
Hı hı.
Meraklı olduğu için yani coğrafi keşiflerden fizik, kimya, biyoloji, yani hatta seksoloji konusu.
Hı hı. Hı hı.
Bugün Türkiye'de seksoloji diye bir bilim yok ama dünyada var olan bir şey. Ona varıncaya kadar her alanda gözlemlerini hem halkın anlayacağı bilgi seyreltisi içinde hem de bilim adamlarına verilecek mesajlarla veriyor.
Hı hı.
Ama heyhat diyeceğim, biz İbrahim Hakkı'yı daha yeterince tanıtamadık kendi ülkemizde.
Tabii. Şimdi Siirt'i konuşuyoruz. Aslında buradakileri anlatacağız da şimdi birazdan Siirt'i konuşurken, çünkü lezzetlerinden konuşmadan olmaz ama aslında tabii Veysel Karani ve Hırkayı Şerif'i konuşmadan da anmadan geçmek de Siirt'i olmaz herhalde.
Ya şimdi Veysel Karani konusu, bunlar biraz benim gazeteciliğim de olduğu için ben Veysel Karani'nin köyüne gittim. Nerede diyeceksiniz? Yemen'de. Şu anda bu Husilerin bulunduğu yerde.
Evet, tam da.
Ve orada da mezar gördüm. O yüzden bazı şeyler, yani bugün Afganistan'a gidenler bilirler. Mezarı Şerif derler. Hazreti Ali'nin mezarı olarak tanımlanır. Ama orası mı değil mi tartışmalı konu. Ben sonuçta bilgi taşıyan bir insanım.
Hı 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 hı.
Bilim adamlarına veri getiririm. Şimdi bugünkü testlerle çok rahat yapılabilir. Ama Karan köyünde, yani Karani'nin köyünde de yani arşive gidilirse görülebilir.
Hı hı.
Yaptığım bir belgesel var. O yüzden olay doğru ama mezarının olup oraya ait olup olmadığı konusu ben kesin söyleyemem.
Hı hı. Hı hı.
Halk inanıyorsa tabii ki benim için önemli.
Hı hı. Peki.
Ama Siirt'te başka bir olay daha var. Belki dünya çapında bir destanın ana yurdu diyebileceğimiz bir mekandan bahsediyoruz Siirt dediğimiz zaman. Nereden? Yani 2500 sene önce, 2300 sene önce İskender'in el kitabı olan, 500 sene önce Fatih Sultan Mehmet'in el kitabı olan bir destan var.
Hı hı.
Ksenofon'un yazdığı On Binlerin Dönüşü.
Anabasis destanı.
Anabasis.
Evet.
Bu destanda Anadolu'ya gelen Kuros'un, çünkü kendisi hayatını kaybediyor abisiyle yaptığı savaşta, komutanlığı devrettiği Ksenofon'a yol göstericilik görevi veriliyor.
Hı hı.
Savaşların ülkelerine dönmesi için. Bir güzergah izliyor.
Hı hı.
O güzergahın geçtiği yer Dicle ile Botan'ın karıştığı yer.
Evet, işte.
Ve bunun da tablosu şu anda görüyorsunuz Louvre Müzesi'nde.
Louvre'da. Evet.
Yani arkadaşlarımız La Joconde'u görmeye giderken aynı yerde Fransız klasik ressamları arasında görebilirler.
Hı hı.
Botan Vadisi, aynı vadide yaşadığım için biliyorum.
Evet.
Dağların yansıması da aynı. Çünkü çinko madenlerinin çok yoğun olduğu bir coğrafya.
Hı hı.
Hatta geçtiğimiz günlerde gördüm, buradan çinko madenleri alınıp İran'a götürülüp orada işleniyor. Bu da biraz beni üzdü.
Yani o bölgemiz bizim yine Siirt'te son yapılan baraj kazılarıyla beraber ortaya çıkarılan ve şu anda ne yazık ki 3 tane müzenin deposunda bulunan Göbekli Tepe'den 2000 yıl daha eski aynı türde heykeller var. Yani ama benim hemşerilerim, canım ciğerim diyorum hepsine ama müzelerine bir şekilde kavuşmaları lazım.
Evet.
Burada da tabii devletimizin öncülüğü önemli ama gençlerin özellikle bizim Mezopotamya coğrafyası, Anadolu coğrafyasında övünebilecekleri, gururla bahsedecekleri çok ama çok bilime veri verecek kaynak da var, araştırma da var.
Hı hı.
Burada tabii üniversitelere büyük görev tutuyor.
Biraz özümüze sahip çıkmak, sahiplenmek.
Evet, bu arada yemeklerimiz kim yaptıysa ellerine sağlık diyorum.
Evet, yemeklerimizi Hanım Yıldırım yaptı. Çok teşekkür ederiz.
Ben de perde pilavımız özgün bir yemek.
Ellerinize sağlık Hanım Hanım. Perde pilavı.
Siirt'te olduğu kadar bütün bölge coğrafyasında olan kuru sebzelerden yapılan dolmalarımız.
Hı hı.
Burada tabii parça et kullanılır ve sumakla tatlandırılır bütün bunlar.
Perde pilavını yapmak sanki çok zor görünüyor.
Al 10 dakikada öğrenirsiniz.
Siz iyi yapıyor musunuz?
Eşim çok iyi yapıyor. Siirtli olmamasına rağmen. Ama bunlar dediğim gibi Siirt'te sadece içli köfte türevi olarak benim bildiğim, yapabildiğim 17 çeşit içli köfte var. Yani vejetaryenler için bile içli köfte var. Yani soğan, ceviz ve narla yapılan içli köfte.
Hı hı.
Ama bütün bunların evet kitaplar yaptık. Ben de bir kitap yaptım annemin yemekleri diye.
Hı hı.
Bunların ciddi şekilde genç kızlarımıza öğretilmesi lazım. Biz şu anda birbirinden farklı belgeseller yaparken beni en çok tanıtan gastronomi üzerine yaptığım çalışmalar.
Öyle mi oldu?
Dünyada şu anda çok ciddi, hakikaten inanılmaz.
Evet, çok, çok yükselişte gerçekten. Çok yükselişte olan.
Ve bizim de Anadolu şu anda mesela gösterilen bir içli köfte türü var. Kitel deniyor.
Hı hı.
Görüntüsü bir şey gibi, UFO gibi. Ama içinde et, parça et, çok az pirinç tanesi ve reyhan var. Başka hiçbir şey yok. Ve çiğ olarak yapılıyor.
İşte bu, ekrandaki. Evet.
İnanılmaz. Ama yani yapmak hakikaten bir fizikçi olmayı gerektiriyor. Çünkü yani patlama imkanı yok.
Değil mi? Evet.
Öyle bir işte. Ama bunlar dedim ya, fizik de kimya da bizim ülkede hep vardı.
Evet.
Belgelendi. Bizler o belgelere, marifetnameye kavuştuğumuz kadar kavuşma imkanı bulamadık.
Hı hı.
Çünkü araştırmalar çok seyrek.
Evet.
Üniversitelerimiz umarım o gerçek rollerini üstlenir.
Hı hı.
Bütün bu coğrafyalarda genç insanlarımıza o değerleri verir.
Siirt fıstığından da bahsedelim mi?
O Siirt fıstığı çok hızlı.
Süre bitmeden. Nedir ayıran özelliği diğer fıstıktan?
Fıstığın aslı bu. Orijinal. Nereden çıkartacaksınız? Bir yabancı çikolata firmasının sponsorluğunda onların çikolatalarına koyduğu fıstığın öyküsünü yaparken Antep fıstığı koyuyorlar.
Evet.
Niye?
Siirt fıstığını siz Antep'te ve hatta Urfa'da bugün, çünkü en çok fıstık Urfa'da üretiliyor.
Hı hı.
Antep baklavaları da Urfa'dan geliyor. O topraklarda ektiğiniz zaman daha çok yağlanıyor. Gövde biraz daha küçülüyor. Antep fıstığı çok yağlı olarak olduğu için en fazla bir avuç yiyebilirsiniz ama Siirt fıstığını çok rahat 1 kilo yiyebilirsiniz. Yağ oranı çok düşük.
Hmm.
Özgün bir lezzeti var. Benim anne tarafım yıllarca bunun ticaretini yaptığı için Amerika'daki şu anda Kaliforniya fıstığı dünyada bir numara. Bizim ailenin gönderdiği fıstıklardan olmuş. Siirt'inkinin benzeri İran'da var ama tat yok. O yüzden İranlar limonla, tuzla buluştururlar.
Hı hı.
Kaliforniya'dakinde hiçbir şey yok ama Siirt'te dediğim gibi siz bunu çok rahat bir saate tüketebilirsiniz.
Yağı daha az olduğu için.
Evet. Bir de başka bir şey de var. Mesela şal şepik dediğimiz bir yün işleme yöntemi var. Dünyada eşi benzeri olmayan bir yün. Şu anda çok pahalı. Cumhurbaşkanımız galiba bir takım elbiseye sahibi.
Cumhurbaşkanımız eşi Emine Hanım gittiler, giydiler ve desteklediler üretimini.
O işte o da kök boyalar gerçek anlamda.
Evet.
Çünkü Anadolu bu işin vatanı.
Evet.
Ama araştıranlar çok az. Biz bu sene bir halı belgeseli yaptık eşimle beraber.
Hı hı.
O kök boyalarda kullanılan bitki türleriyle yün ıslah ediliyor.
Doğal tiftik.
Ama bu ıslah sonrası kışın en yoğun döneminde -40'ta sizi ısıtan bir gömlek şalşepik.
Evet.
Tam aksine yazında tiril tiril serinlik veren bir gömlek. Yani bütün bunlar var. Yani uzaya giden astronotlarımız da inşallah kafalar biliyorsunuz hem vücudun o ısı değişimine karşı çok iyi korunması lazım.
Evet.
Burada da ana madde yün.
Evet. Yani Şalşepi'nin de hak ettiği değere kavuşmasını istiyoruz.
Eminim çok daha farklı değerlerimiz var.
Dünyaya açılması gereken bir değer diğerleri gibi gerçekten de.
Yani bizim aynen. Aynen.
Peki.